Organizasyon çok güzeldi. Çocuklar için çok keyifli bir organizasyon. Güzel zaman geçirdik. Çay içiyorum, mısır yiyorum. Bir de bebeğimi uyutuyorum aynı zamanda.
Otomotive çok teşekkür ediyoruz bu güzel gün için. Emeklerine sağlık herkesin.
Çok güzel, çok eğlenceli. Çocuklar için mükemmel bir etkinlik olmuş. Bizim için de tabii öyle. Her şey güzel. Teşekkürler.
Organizasyon çok güzeldi, çok beğendik. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Çocuklar açısından, aileler açısından çok kıymetli bir şey.
Çok çok güzel.
Güzel bir etkinlikti. Çocuklarımız mutlu. Tekrarını istiyoruz.
İnşallah devamı gelir. Çok memnun kaldık ailece. Çok teşekkür ediyoruz.
Ee, burasının bir ayrıcalığı olduğunu ortaya koymuş yine Şişecam.